Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sonoyuncu Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir haberim var arkadaşlar. O yüzden videomuzu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayalım. Hello. Kanka üstü açık bırakmışsın, haberin olsun da. Kırdım ben seni. Gel gel gel. Oo, taş kılıç almış kardeşim benim. Kanka bak beni kesme. Yes! Konuyu da ufaktan girmek gerekirse Canavar Bedwars'a geri dönüyor arkadaşlar. Onun yanında İyalman ve Archerox de geri dönüyor. Yani Bedwars'ı eski kitlesine toplamaya çalışacağız. Ben zaten elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. En çok izlenen kanal da biziz. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Beni bayağı destekleyen arkadaşlarımız var. Hepsine sevgi dolu kalplerimi iletiyorum. Sağ. <laughs> Dur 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 dur. <coughs> Lan ben bunu kırmadım mı? Aa, yazık kafama. Ben bunu nasıl kırmadım? Gerçekten kafam almıyor şu an. Aslan OB'de evet. Seni bir daha aşağı at. Aa, biz kırıldık lan. Bir dakika dur, bekle, seni hemen kırayım da elen direkt ya. Aa, kıramadım lan gene. Oğlum ben ne çeşit bir şaka.
Geri al.
Şakaydı, dur. Gülmeyin hemen. Şuradan bir taş kılıç alsam tadından yenmez. Arkana bak, arkana arkana arkana. Tam bloğda oturdun abi. Çok güzel. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Sizlere çok güzel bir Survivor sunucusu tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına zaten IP bıraktım ben. Buradan hediyelerinizi alabilirsiniz. Burada da yardım kısmı var. Burada aklınıza takılan sorulara bakabilirsiniz. Burada da NPC'ler var. Kitleri buradan seçebilirsiniz. Az daha ilerlediğimizde bizi kasalar karşılıyor. Şu anahtarlarla açılıyor galiba. Dur bakayım, deneyeyim ben bir. Bu anahtarlarla da kasalar açabiliyoruz. Dındırıdın kaptan. Buradan da arkadaşlar güvenli bölgeye geçebiliyoruz. Sağ tıklayıp buradan kaptana bastığımız zaman siz bizi güvenli bölgeye atacak. Ve burada da sıralama var. Sunucuya hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Sunucuya giren iki kişiye de VIP vereceğim. O yüzden herkes katılmayı unutmasın. Hatta bir şey yapalım bak. Güvenli bölgeye geçelim 2 dakika. Rastgele bir biyomda doğdum şu an ben. Burada bizim başlama yerimiz bura. Neyse hiç uzatmadan videomuza geçelim. Ecem Naz Küve, sen TikTok'a Minecraft videosu atıyor mu?
Ananas.
Doluyorsa gözlerim, sendin sebebin. Gene bu orta mı geldi cidden? Her neyse toparlıyorum.
Toparlıyorum.
20.000 abone olmamıza 1000 abone kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen like atıp abone olursa gerçekten çok sevinirim. Kanka bir anda şöyle kafana atlarsam. Tam düştü herhalde o çocuk. Aa, düşmedi ha, tam şimdi düştü. Tam kırdık. Şöyle arkamda şöyle azıcık kapatacağım ben. Gel bakalım dostum. Bir dakika, iki sağ sol. <laughs> Kanka salma ya. Niye salıyorsun ki şimdi? Pırt. Arkadaşlar troll videolarını çok seviyorsunuz. Ben de elimden geldiğince troll fazla atmaya çalışıyorum. Şu an kullandığım texture pack de Semi Winner 31K pack. YouTuber'ın texture pack'i olduğu için bunun linkini veremem. Şu an Discord sunucumda 3 tane MVP çekilişi var. Ona katılmak isteyen arkadaşlar sunucuma gelerek katılabilirsiniz. Pembe nerede? Ortaya gitmiş herhalde. Her neyse. Mor bana gelecek, o yüzden ben de base'e döneceğim şimdi. Yetişmem gerekiyor. Yetişmem gerekiyor. Yetişmem gerekiyor lütfen. Abi tam vaktinde geldim ya. Vallahi tam vaktinde geldim. Şuradan korumalara bastım ben. Hatta bir de yavaşlık basalım, kıramasın hemen. Şöyle bedede kapayım abi yalandan. Tamam, tuzak işledi zaten. Gel bakalım buraya gel. Keşke tuzağım işlemeseydi. Ne yapıyorsun dostum? İyi misin? Hayır tamam. 1v1 kalmışız. O moru kırdığına göre ortaya gidiyor şu an. Şuradan bir tane pusula açtım ben. Oo, arkamda oğlum bu. Geldi geldi ortaya. Gel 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 buraya gel. Gözün önünde atacağım itemleri. Bak görüyor musun? Gözün önünde attım itemleri ben.
Ananı s**.
Bak bir tane daha var, bir tane daha atıyorum. Arkama geçmeye çalışacak.
<laughs> Dur dur oradan bekle bekle. Şöyle yapacağım. Düştü herhalde ya. Tamam düştü. Oğlum çaprazı niye gidiyorsun ki? Ben bu adama ceza vereceğim. Hemen kırmayacağım, aklı başına gelsin. Ya da kırayım gitsin ya. Zaten adam ayakta uyuyor gibi bir şey şu an. Bir de makro basılı geliyorsun ya kanka. Yani makroyu kullanamayanlar da var. Adam bak böyle bak. Dümdüz üstüme yürüyor böyle, makroyu açmış. Olsun lan, beleş yol. Takiliye bazen butterfly yaparım, görmüş olduğunuz gibi 10-11 CPS oluyor. Bir dakika. Beni gördü mü? Aa! Lan beni hala fark etmedin mi sen? Blokları koy abi. Bir dakika dur. Nereden gelecek bu? Hesaplamamız gerekiyordu. Ah, sinirlendim şu an. Kankam o bedi kıramazsın bak. TNT'yi bıraksana be. Aynen. Tam belki kırabilirsin şansına. Ama eleyemezsin. Acı gerçek. Oğlum herkes beni izliyor herhalde. Baksana 1v1 kalmışız. İnsanlar bu kadar pro oynamıyordu çünkü. Mesela bu adam beni öldürürse beni izlemiştir. Elmas set çekmiş, beni izlememişsin kanka. Ben elmas set çekmiyorum yalnız. Ben gidiyorum ya kanka, Allah'a emanetsin. Yola gelirse alırım bu arada. Lan manyak, niye geliyorsun üstüme? Gelme üzerime katil. Sıkıştık abi. Vallahi sıkıştık, bir dakika. Şuradan vurursan git aşağı. Oha! Sen nasıl blok dizdin buraya? Ben saraya gideceğim yoksa kesemem kırmızıya oğlum, imkanı yok. Adam elmas set, elmas kılıç falandı zaten. Bak sakin sakin geliyorum, beni elleşmeyin bana bak. Biri ok almış, ok at. <gasps> Allah! Arkamdaymış! Demiyorsunuz hiç arkadaşlar, demiyorsunuz hiç. Hiç demiyorsunuz ha. Hayır ya. <laughs> Arkadaşlar Crowd'un girdim. Bilmiyorum niye böyle bir çılgınlık yaptım ben. Üstüme gel bakayım, gel buraya gel. Kanka aklını alırım bak senin ha. Bak şu bile oturacaksın bak, gel önüme. Gelmeyeceğim mi? Bak seni kırıyormuş gibi yapacağım. İşte böyle tıpış tıpış gelirsin. Benim canım ne ara bitti? Otur şu bloğa. Otur bakayım, bir daha oturamayacaksın. Çünkü bloğum yokmuş benim. Süper. Oğlum chatte şu an çok komik bir kavga dönüyor. Yani ne gerek var böyle bir şey değil mi? Adamın chatte dediği şeye bak. Bu adam nerede bu arada, Turkuaz? Pardon, Turkuaz değil mi bura? Evet. Neyse kırdım ben bunu. Beni bekle, geliyorum. Abi şu adamlardaki fırına oturma sevdası nereden geliyor? Ama onu yapamazsın bana. Aynen kardeşim. Aras karga bende. Tam güzel bir şekilde tenimizi attık bu adama. Oo, beleş yolumuz da varmış. Hayır! Tamam tutunduk, sorun yok. Tam sorun yok, sorun yok. Ayıptır sorması, yeşil nereye gitti? Şu yan tarafta mı? Yo. Aa beni görmedi, beni görme. Aa gördü beni. Adam beni gördü, telaşı girdi ha. Kafanı böyle atladım kanki. Blokları yedin. Tamam kırıyorum seni hemen dostum. İşi bitirdim direkt. Bir tane daha gapple yemeye gerek yok ama yiyelim hadi. Gel bakalım üstüme. Niye saldın? Oğlum garip cidden ya. Oyuncuları anlamıyorum bazen. 1v1 kaldık ve adam galiba çaprazın yanında. Bana ateş topu atma bak lütfen güzel kardeşim. Bak bana ateş topu atma, tamam mı? Şuradan tutturur muyum? Tutturur muyum? Bekle, bu bir şey atacak da sakata gelmek istemiyorum şu an. Kanka şöyle yandan bir itimi ye. Tamam sana bir şans daha vereceğim. Tamam sana bir şans daha hadi. Şunu kırdım. TNT jump yapalım mı sana? Yapamadık ama. Yapamadık ama olsun. Bekle bekle. Şunu yer misin? Kolay. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.